Saadet Partisi, Yeniden Refah Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi bunların desteğiyle kademeli emeklilik konusu daha çok gündemde kalacak arkadaşlar. EMADDER temsilcilerinin de çalışmaları yadsınamaz, hep söylüyoruz. Nevşehir Saadet Partisi ziyareti gerçekleştirmişler. Saadet Partisi Nevşehir Gençlik Kolları Başkanı Sayın Mücahit Simit ve Saadet Partisi Nevşehir Merkez İlçe Başkanı Sayın Cemal Otkan ile görüşmüşler. Kademeli emek mağduriyeti detaylı bir şekilde anlatılmış, konunun milyonlarca insanı etkilediğinden bahsedilmiş, hep birlikte EMADDER çatısı altında mücadele etmenin önemi öne çıkarılmış, adaletin sağlanması için ortak dayanışmanın şart olduğu dile getirilmiş. Bir tane daha fotoğraf var, onu da paylaşayım. Umuyoruz bu destekler devam eder. EMADDER'in yanında, kademeli emeklilik bekleyenlerin yanında bu insanların, bu yetkililerin fotoğraf paylaşması bile, dosyayı almaları bile, yarın öbür gün biz milletvekillerimize bu konudan bahsedeceğiz. Mutlaka olası bir seçim öncesi ya da olası bir torba tasarı öncesi bu konular gündeme gelecektir demeleri bile çok değerli. Yine buradan EMADDER'e de teşekkürlerimizi sunarız. Güzel çalışmalar yapıyorlar. Şu listeyi o EMADDER dosyasının içinde paylaşmaları, her kulvarda göz önünde bulundurmaları bence çok iyi. Dedik ya videonun başında, sadece Yeniden Refah Partisi değil, sadece Saadet Partisi değil, sadece CHP değil, diğer partilerden de, İYİ Parti'den, diğer muhalefet partilerinden ve hatta Cumhur İttifakı içinde olan Milliyetçi Hareket Partisi'nden de arada sırada destekler geliyor. AK Parti içinden de bazı milletvekillerinden ve ilçe, il başkanlarından, kadın başkanlarından, yine gençlik kolları başkanlarından da destekler geliyor. Bunların devamı da tabii ki önemli. Bunlar için de çalışmalarına hız kesmeden devam eden EMADDER'in bu paylaşımları çok önemli. Biz de buradan paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.